Merhaba, benim adım Duygu. Yaklaşık 2 ay önce İskoçya'ya taşındık. Şu anda Glasgow'un şehir merkezinin biraz dışında bir mahallede yaşıyoruz. Buraya gelmemizdeki temel motivasyon aslında çocuklarımızın eğitimiydi. Buraya geleceğimiz kesinleştiğinde doğal olarak İskoçya ile ilgili araştırmalara başladık. Çok fazla bir bilgiye ulaşamadık. İnternete de baktığınızda daha çok karşınıza tarihi ve turistik mekanlar, gezi programları çıkıyor. Fakat bizim çocuklarımızın biri kreşte, biri ilkokulda, biri de ortaokuldaydı Türkiye'de. Doğal olarak çok fazla öğrenmemiz gereken bilgi vardı ve bu bilgilere maalesef ben açıkçası ulaşamadım. Tabii daha önce bizden önce gelen arkadaşlar var. Hem İskoçya'ya hem de İngiltere tarafına. Sağ olsunlar, onlardan da büyük yardımlar aldık. Hem vize hem de işte ilkokulda veya kreşte çocuğu olanlardan biraz biraz bilgiler alarak. Fakat dediğim gibi işte bizde skala çok geniş olduğu için bu verilerin hepsine birden ulaşmamız mümkün olmadı. Dolayısıyla benim aslında bu hesabı açmamın en büyük amacı hem bu başımıza gelenleri kayıt altına almak, hem de İskoçya'ya gelme niyetinde olan ya da hasbelkader böyle bir yola girip de ya İskoçya nasıl bir yer, ben orada nasıl yaşarım diye kafasında bin bir türlü soru işareti olan kişilere, yani birkaç kişiye bile olsa bir nebze faydam olursa ne mutlu bana. Yani temel hedefim bu aslında. Sizin de aklınıza takılan soru varsa, yani benim bilebildiğim, yaşadığım, gördüğüm, tecrübe ettiğim şeyler ise tabii ki seve seve anlatmak isterim, aktarmak isterim. Böyle. Teşekkür ediyorum.